Yürü yürü yürü.
Adam içeride içeride. Size doğru geliyor. Aldı.
Allah'ım.
Burada lan adamlar.
Müslüm tam karşında. Çıktı. Sana doğru geliyor.
Kime şekil yapıyorsunuz lan kime?
Öbürü de koşuyor.
Kam kam kam.
Bana gel. O onu kaldırana kadar. Kaldırmıyor gerçi de.
Oo dayı gelsene la.
Onu tuttum onu.
Ölüyoruz dayı.
La geldim la dur la.
<laughs>
Dayı ne ettin ya?
Telefonla konuşuyordum, ses
Adam bak duvar
Aa orada.
kapalı ya.
dibinde.
Gördüm gördüm.
Adamı vurduk şurada önünüzde ya. Şurada bir tane lavuk var.
Tamam, bizimkiler halletti. Kaldır kaldır kaldır.
Kaldırıyorum kaldırıyorum. Dur. Aha. Aha bak.
Tamam.
Değil mi?
Bitti mi? Allah yani.
Şimdilik bitti.